Şirketlerin rekabetsel üstünlüğü e, teknoloji kullanımıyla sağlanabilir. E, aslında e, teknoloji kullanımı e, başlı başına e, bu rekabetsel üstünlüğü getirmiyor. Teknolojinin nasıl yönetildiği bu üstünlüğü sağlayabiliyor. Yani siz teknolojiyi doğru biçimde bir şirkete uygulayabilirseniz, yerleştirebilirseniz ve ilgili birimler arasında bir uyum sağlayabilirseniz ve kullanıcının gerçekten bunu sahiplenmesini sağlayabilirseniz aslında bu rekabetsel üstünlük oluşuyor. Dolayısıyla e, bilişim sistemlerini e, yöneten e, en üst düzey yönetici C E O'nun rolleri de bu çerçevede e, gelişiyor ve değişiyor. Ben günümüzde C E O'ların e, çok farklı rollerinin ön plana çıktıklarını, çıktığını görüyorum. Yani C E O artık teknik bir adam değil. C E O teknik e, altyapısının yanında çok ciddi anlamda liderlik özelliklerine sahip bir insan aynı zamanda. Ee, örneğin e, C E O'nun en önemli rollerinden bir tanesi artık günümüzde değişim yönetimi ve değişim liderliği. Ee, burada yeni teknolojik e, araçların, e, e, tool'ların e, şirket içerisinde kullanılması, yerleştirilmesi aslına bakarsanız çok ciddi bir e, değişimi de beraberinde getiriyor. Değişim insanlarda her zaman bir takım endişeler oluşturuyor. Bu endişelerin izale edilmesi, yönetilmesi, gerektiğinde organizasyonel değişikliklerin yapılabilmesi çok önemli. Dolayısıyla önemli vazifelerinden, rollerinden bir tanesi C E O'nun artık bu. Bu değişimleri, yani teknolojiyle beraber gelen değişimleri yönetmek. Bir ikincisi elbette bu teknolojilerin öncülüğünü yapmak. Bizim bu teknoloji advocator dediğimiz, yani sonuç olarak teknolojiyi en yakinen izleyen yönetici olarak şirketin stratejilerine uyumlu, onunla alakalı teknolojilerin alınıp getirilmesi ve şirkete, şirkette kullanılabilmesinin sağlanması elbette C E O'nun en önemli görevlerinden bir tanesi. Bir üçüncüsü, bu bütün bu çalışmaları yaparken elbette C E O insanlarla beraber çalışıyor. İnsanlar hakikaten burada teknoloji yönetimindeki başarı ya da başarısızlığın en önemli faktörü bence. Dolayısıyla bir lider olarak, bir iş lideri olarak C E O'nun insanlarla çok iyi bir etkileşimde, iletişimde olması gerekiyor. Özellikle teknik elemanlar ve teknoloji yönetiminde inovasyon konuları ön plana çıkıyor. İnsanların beyinlerinin birbirine seri bağlanması, şirkette inovasyona dayalı bir işbirliği kültürü oluşturulması, Ve insanların farklı yaratıcılık, yaratıcı özelliklerinin ön plana çıkarılması ve böyle bir iş ortamının desteklenmesi bence C E O'nun, C E O iş liderinin en önemli rollerinden bir tanesi bence. Ve insanlara kariyerleri konusunda koçluklar yapılması, diğer insanlarla bu yani sadece bilişim sistemleri çalışanlarıyla değil, diğer iş, iş birimleriyle de bu çerçevede iletişimde bulunuyor olması, onları yönlendiriyor olması önemli liderlik özellikleri gerektiriyor. Ve aslında artık C E O'dan bu tür şeyler de bekleniyor. Çünkü yani teknolojik bir projenin başarıya ulaşamamasının işte on tane nedenini sayarsak bunun yüzde sekseni oradaki insanların bu işi sahiplenmesi, götürmesi, işte oradaki işbirliği yaptığınız, dışarıdan bu teknolojileri satın aldığınız firmadaki yöneticilerin, oradaki insanların onlarla iletişimin götürülmesi, doğru yönlendirilmesi, bunların hepsi ciddi manada bir koçluk ve o manada insan ilişkileri gerektiriyor. Temel olarak böyle tanımlayabiliriz. Onun da ötesinde tabii C E O'nun bir temsilci olarak hem içeride ve dışarıda organizasyonun önemli bir temsilcisi olarak bütün bu stratejileri, kurumun genel stratejilerini kendi teknoloji yönetimi bağlamında birleştirmesi, uyumlaştırması gerekiyor. Ve bu manada da hem içeride, kurumun içerisinde, şirketin içerisinde hem de dışarıda ciddi manada temsilcilik görevi yapabiliyor olması lazım C E O'nun. Dolayısıyla şirketi temsil edebilecek ve şirketin değerlerini, stratejilerini yansıtabilecek bir takım liderlik özelliklerine daha sahip olması gerekiyor bence C E O'nun artık.